Uzay madenciliğinin ne olduğundan ve uzay madenciliğinin tarihsel gelişimlerinden sizlere bahsetmiştim. Bugün de sizlere yasal sınırlarından bahsedeceğim. Hangi ülkenin hangi anlaşma yaptığını ve bu anlaşmaların içerisinde spesifik olarak değerli gördüğümüz maddelerden size ufak ufak bahsedeceğim dostlarım. Uzay madenciliğinin yasal sınırları. Dış Uzay Antlaşması uzay madenciliği ile ilgili en önemli yasal dayanaktır. Bu anlaşma on dokuz Aralık bin dokuz yüz altmış altı tarihinde gerçekleşen toplantı ile A B D, İngiltere ve Sovyet Rusya tarafından imzalanarak on Ekim bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde yürürlüğe konulmuştur. iki bin on beş yılının Eylül ayı itibariyle yüz dört ülke sözleşmeyi kabul etmiş, yirmi dört ülke ise onaylama sürecini tamamlayamamıştır. Dış Uzay Antlaşması'nda önemli görülen maddeler şunlardır. Ay ve diğer gök cisimleri dahil olmak üzere uzayın keşfi ve kullanımı ekonomik veya bilimsel gelişmişlik derecesine bakılmaksızın tüm ülkelerin yararına ve çıkarlarına yönelik olarak yürütülecek ve tüm insanlığın ilgi alanı olacak. Ay ve diğer gök cisimleri dahil olmak üzere dış uzay hiçbir ayrım gözetilmeksizin eşitlik temelinde ve uluslararası hukuka uygun olarak tüm devletler tarafından keşif ve kullanım için serbest olacak ve gök cisimlerinin tüm alanlarına serbest erişim sağlayacaktır. Ay ve diğer gök cisimleri dahil olmak üzere uzayda bilimsel araştırma özgürlüğü olacaktır. Devletler bu tür araştırmalarda uluslararası işbirliğini kolaylaştıracak ve teşvik edecektir. Ay ve diğer gök cisimleri dahil olmak üzere uzay, egemenlik iddiasıyla kullanım veya işgal yoluyla veya başka herhangi bir yolla ulusal tahsise tabi değildir. Ayrıca Ay ve diğer gök cisimleri anlaşmaya taraf olan tüm devletler tarafından sadece barışçıl amaçla kullanılacaktır. Gök cisimleri üzerinde askeri üs, tesis ve tahkimatın kurulması, her türlü silahın denenmesi ve askeri operasyonların yapılması yasaktır. Askeri personellerin bilimsel araştırma veya diğer barışçıl amaçlar için kullanılması yasaklanmayacak. Ayın ve diğer gök cisimlerinin barışçıl bir şekilde keşfedilmesi için gerekli olan herhangi bir ekipman veya tesisin kullanılması da yasaklanmayacak. Soğuk Savaş döneminde uzayda bir silahlanma yarışının ve bir alan hücumunu engellemek için hazırlanan Dış Uzay Antlaşması günümüzün özel ve ticari girişimlerini dikkate almamıştır. Anlaşmanın sahiplenmeme maddesi uluslararası bir bayrak dikerek veya bir alanı işgal ederek gök cisimleri üzerinde hak iddia etmesini engellemektedir. Ancak bir gök cisminden çıkarılan kaynaklara sahip olmayı ve kaynakları kullanmayı açıkça yasaklamamaktadır. Aslında anlaşmanın bazı maddeleri bu tür bir kullanıma izin verilmediğini ima etmektedir. A B D, Sovyetler Birliği, Japonya ve Çin'in bilimsel araştırma örneklerini elde etmek için yaptığı geçmiş ve devam eden operasyonlar hiçbir zaman ciddi bir şekilde anlaşmayı ihlal etmemiştir. Açıkça ticari uzay madenciliğinin küresel yönetimini oluşturan ikinci bir uluslararası anlaşma olan Ay Antlaşması, çoğu ülke ve uzayda madencilik yapma araçları ve amacı olan oluşumlar tarafından geniş çapta reddedilmiştir. A B D Dış Uzay Antlaşması'nın ticari kaynak çıkarımına izin verdiği uzun zamandır kabul etmektedir. A B D bu bağlamda hem ulusal hem de uluslararası hukukun izin verdiği şekilde uzay madenciliği yapılmasında öncü bir rol üstlenmektedir. A B D Kongresi iki bin on beşte Başkan Obama'nın onayıyla dünyanın ilk ulusal uzay kaynakları yasasını imzalamıştır. Bu yasanın adı A B D Birleşik Devletleri Uzay Madenciliği Yasası'dır. Yasa A B D'de ikamet edenlerin uzayda toplanan madenlere sahip olma haklarını tanımıştır. Ancak A B D'nin gök cisimlerinin üzerinde özel mülkiyeti iddia etmemektedir. Bu yasaya göre A B D vatandaşları gök cisimlerinin tamamında hak iddia etmeden madencilik gibi faaliyetlerde bulunabilir. Güneş sisteminde metallerin, minerallerin ve enerji kaynaklarının, hatta buz ve farklı şekillerde su kaynaklarının bulunması uzaya karşı politik ve ticari ilgiyi arttırarak bu kavramı giderek daha gerçekçi ve ulaşılabilir hale getirmektedir. Uzay madenciliğinde çalışan tüm bilim insanlarına göre kaynakların araştırılması ve elde edilmesi bu sürecin asıl önemli kısmını oluşturmamaktadır. Dünya üzerinde madencilik faaliyetlerinin bile yürütülmesi ve uygulanması çok kapsamlı ve zor iken uzay madenciliği bundan çok daha hassastır. Bu süreçte küresel ölçekte yasal düzenlemelere uyum, asteroidlere ulaşım ve kaynakların taşınması gibi lojistik sorunlar ve fiziki zorluklar daha büyük öneme sahip. Ay Antlaşması uzay faaliyetlerinin yürütülmesi üzerine düzenleyici rejim olarak işlev görürken, Cape Town Konvansiyonu Uzay Protokolü finansal kaynakların sağlanmasında önemli rol oynamaktadır. Uzay Protokolü Uluslararası Sivil Havacılık Organizasyonu tarafından yapılan toplantılardan sonra iki bin on iki yılında Berlin'de kabul edilmiştir. Cape Town Konvansiyonu Uzay Protokolü'nün amacı doğası gereği sabit bir konuma sahip olmayan uçak gövdeleri, uçak motorları ve helikopterler gibi yüksek değerli varlıklarda belirli hakların elde edilmesini ve kullanımını verimli bir şekilde finanse edilmesini kolaylaştırmaktadır. Protokol vesilesiyle uzay varlıklarında uluslararası çıkarların oluşturulması ve uygulanmasını yönetmek için tek düze bir rejim getirerek finansörler için şeffaflık ve öngörülebilirliğin artmasının sağlanması ve ticari uzay sektöründe finansmanın daha yaygın bir şekilde elde edilebilir hale getirilmesidir. Bu yolla finansman maliyetlerinin düşürüleceği öngörülmektedir. Uzayda uluslararası anlaşmalarca belirlenen sınırlar çerçevesinde yapılan araştırmalar önem kazandıkça, finansal zorluklarla mücadele edilmesi amacıyla uzayda bulunan maden ve kaynakların neler olduğunun da anlaşılması gerekmektedir.